Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil alel vehhab.
Amin.
Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Allahümme leke sumt ve bike ament ve aleyke tevekkelt ve ala rızkike eftart. Ya vasal mağfire. İğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab.
Amin.
Ya Rab, senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıkla iftar açmaya hazırlanıyoruz. Rahmeti bol Mevlamız, hesap gününde bizi, ana babamızı, bütün müminleri bağışla ya Rab.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin. Bizlere bitmez tükenmez nimetleri ihsan eyledin. Sana hamdolsun.
Amin.
Bizi bir Ramazan-ı Şerif'e daha yetiştirdin. Sana hamdolsun.
Amin.
Daha önceki Ramazanlarda hayatta olup da şimdi aralarımızda bulunamayıp huzuruna varmış cümle geçmişlerimizin ruhlarını şad, makamlarını cennet eyle.
Amin.
Ekranları başında el açıp dua eden şu insanların vücutlarına sağlık, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluk, iş yerlerine başarı ve bereketler ihsan eyle.
Amin. Amin.
Ya Rab, Rahmansın, Rahimsin, Erhamur Rahiminsin. Rahmetini, lütfunu, ihsanını, inayetini üzerimizde daim eyle.
Amin.
Ya Rab, senin için yaşamış, senin için ölmüş, kılıcını, kalemini, çekicini senin yolunda kullanmış bu mübarek milleti güç yetmez, takat gelmez afetlerle, musibetlerle imtihan etme ya Rab.
Amin.
Kuraklık, kıtlık, terör, deprem gibi afet ve musibetlerle karşılaştırma.
Amin.
Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Va'fu anna vaghfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allah'ım, bugün de tuttuğum orucu gerçek oruç tutanların orucu gibi ve ibadetimi gerçek ibadet edenlerin ibadeti gibi kıl. Bugün de beni gafillerin uykusundan uyandır. Suçumu bugün de bağışla. Ey alemlerin ilahı, affet beni ey suçları affeden. Amin.
Efendim, Esenler 15 Temmuz Millet Bahçesi'nde iftar saati devam ediyor. Mevla oruçlarınızı kabul buyursun. Yaptığınız ibadetleri kabul buyursun. Elbette önemli dakikalar, anlar, şu anlar. Hem orucumuzu açıyoruz hem de şu anda hali hazırda ezan okunuyor. Ezan devam ediyor hocam. Siz de dua buyurdunuz. Herhalde duaların reddolunmadığı anlardan.
Doğrudur efendim yani. Ne mutlu ya, ne kadar güzel yani.
Evet. Mevla kabul buyursun hocam.
Evet, amin, amin efendim.
Allah kabul buyursun. Sevgili izleyenler, yayınımıza katkılarınızı bekliyoruz. Muhterem hocamıza sorularınız varsa iletebilirsiniz. Dini hayata dair, sosyal hayata dair sorularınız varsa hem WhatsApp hattımıza video olarak yollayabilirsiniz. Telefonlarla da bize ulaşıp canlı yayında sorularınızı iletebilirsiniz. Bugün inşallah bize ayrılan süre içerisinde yine bir Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen, hayatı anlatılan bir peygamberi hocamızın dilinden, gönlünden tanımaya çalışacağız. Dün hocamız ipucu vermişti. Hazreti Nuh inşallah.
Nuh Aleyhisselam, evet.
Biraz sonra Nuh Aleyhisselam hocamızın dilinden yüreklerimize işleyecek diyelim. Bugün yine 4 farklı şehrimize Kur'an-ı Kerim hediye edeceğiz. Ramazan ayı boyunca 81 ile 81 Kur'an-ı Kerim hediye ediyoruz. Bakalım bugün haritamızda hangi şehirlerin ışıkları yanacak? Biraz sonra görürüz. O vakte kadar da sizden gelen sorularla başlayalım ve devam edelim. İşte o sorulardan birisi, bakalım izleyicimiz WhatsApp hattımıza ne sormuş ne göndermiş duyalım.
Selamun Aleyküm hocam, hayırlı yayınlar.
Aleykümselam.
Ramazan'da hocam Sahura kalktığımızda erken kalkıyorum. Saat 12'de yiyip yatıyorum tekrardan. Sahur vakti kalkmam gerekiyor mu? Ağzımı tekrardan yıkamam gerekiyor mu? Yoksa bu şekilde kabul olur mu hocam?
Doğru, siz erken yapmış oluyorsunuz sahuru. Tesahharu fe inne fis sahur bereke. Sahur yapın. Tesahharu velev bi cur'il ma. Velev bir yudum suyla da olsa sahur yapın. Bereket sahur yapanlar üzerinedir buyurmuş sevgili Peygamberimiz. O görevi yerine getirmiş oluyorsunuz. Rabbim kabul buyursun.
Peki bir başka video sorumuz daha var. Başka bir izleyicimizin sorusu.
Selamünaleyküm hocam. Ben üniversiteye hazırlanıyorum.
Aleyküm.
Bu sene oruç tutmayı düşünmüyorum. Günahım çok olur mu? Tutmalı mıyım sizce?
Bu sene Ramazan'da oruç tutmayı düşünmüyorum. Üniversiteye hazırlanıyorum. Acaba çok günah işlemiş olur muyum?
Hanım kızım, hanım kızım, oruç farz bir ibadettir. Olmayınca olmaz bir ibadettir. Bereket ondadır. Yani üniversite hayatındaki, imtihanındaki başarınız da o görevi yapmaya bağlıdır. O yüzden bu söz nefisten gelen, şeytandan gelen sözdür. Biz bunu duymuş olmayalım. Siz de böyle demeyin. Yani sakın bir gününü dahi kaçırmayalım. Ramazan'da bir gün oruç tutmasa kişi ve onun telafisi için de bir yıl oruç tutsa o ona bedel olamaz. Güzel kızım, biz kuluz, Allah'a karşı mükellefiz, sorumluyuz. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Rabbimiz böyle buyuruyor. Öyle olunca bu görevimizi, kulluk görevimizi asla ihmal etmemeliyiz ya.
Hocamız tavsiye etmiyor.
Tabii, kesinlikle.
Evet. İmtihana hazırlanıyor olabilirsiniz. Üniversite sınavları olabilir, başka sınavlar olabilir ama
Başarı, yani üniversite imtihanlarında, hayatta, üniversite hayatında başarılı olabilmemiz Allah'ın verdiği emre uymamızla ilgilidir, bağlıdır.
evet. Peki. Bir başka video sorumuz daha var. İzleyelim.
Hocam selamun aleyküm.
Aleyküm.
Hocam ben metrobüs kaptanıyım. Günde 100 kilometreyi geçiyoruz. Kendim farklı bir ilçede oturuyorum. Farklı bölgelerde çalışıyorum. Şimdi ben seferi oluyor muyum, olmuyor muyum?
Ama siz
Namazımı nasıl eda edeceğim? Allah'a emanet.
Teşekkür ediyoruz.
zannederim şehir içerisinde dolaşmadır bu.
Evet, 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 evet.
Yani bulunduğu yerden Gerçi kardeşimiz 100 kilometre dolaşıyorum diyor ama o şehir içinde dolaşmadır.
Şehir içi. Şehir içi.
O yüzden siz seferi olmuyorsunuz. Namazınızı mukim olarak kılacaksınız. Orucu tutmama konusunda da bir ruhsat yoktur.
Yani taksi şoförleri, minibüs şoförleri, otobüs şoförleri onlar şehir içinde çok kilometre yapabilirler.
Mukimsiniz. Evet. O şehirde dolaşıyor yani. Doğru. Ama şehrin dışında diyelim İstanbul'dan çıktı da Edirne'ye gidiyor.
Evet.
O zaman seferi olur tabii.
İl sınırlarını geçtikten sonra.
Tabii çıktıktan sonra. Evet.
Evet.
90 kilometreyi yani 90 kilometre öteye gitmeye niyetlendikten sonra belediye hudutlarını çıktığı andan itibaren seferi olur.
Peki.
Ama şehir içinde dolaşmakla seferi olunmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.